Salebe adında bir genç vardı. Medine'de Allah Resulüne derin bir muhabbetle bağlanmıştı. Onunla aynı sokaktan geçmek, bir sözüne muhatap olmak en büyük bahtiyarlığıydı. Bir gün Efendimiz onu bir iş için çarşıya gönderdi. Kalbi heyecanla dolmuştu. Çünkü Allah Resulü'nün yoluna hizmetti bu. Ancak dar bir sokaktan geçerken gözü istemeden bir harama ilişti. Gözlerini hemen çekmişti. Fakat içine bir ağırlık çökmüştü. Ya bu halim Allah Resulüne bildirilirse? Düşüncesi içini kemirdi. O gün kalbi dayanmadı, kendini suçladı. Günahına büyük anlamlar yükledi. Sanki bir bakışla bütün emanetini yıkmış gibi hissetti. Ve Medine'yi terk etti. Yüzünü dağlara döndü. Geceleri ağlıyor, sabahlara kadar yakarıyordu. Allah'ım, bir anlık gaflet beni Resulünden uzaklaştırdı. Ne olur beni bağışla. Günahımı ört, beni temize çıkar. Tıpkı Tebük seferine katılamayan üç sahabi gibi. Tevbe suresi yüz on sekiz. O günlerde Allah Resulü onun yokluğunu fark etti. Efendimiz onu andı, arattı. Efendimiz hemen Hazreti Ömer ve Selman'ı gönderdi. Hazreti Ömer ve Selman dağlarda bir çobana rastladı. Çoban, gece yarısı bir genç ellerini açıyor. Keşke gözlerim kör olsaydı da o bakışı yapmasaydım diyerek ağlıyor, dedi. Onu buldular. Gözleri çökmüş, kalbi yanmıştı. Hazreti Ömer sarıldı. Resulullah seni bekliyor dedi. Salebe korkarak sordu. Günahımı biliyor mu? Hayır, sadece seni özlediğini söyledi. Salebe, ne olur birden karşılaştırma. O namazdayken göreyim ilk kez dedi. Mescide girdiklerinde Allah Resulü namazdaydı. Salebe rahatsız olduğundan bir süre sonra bayıldı. Namaz bitince Efendimiz onu görünce sordu. Salebe, neden kaçtın? Ya Resulallah, ben bir anlık gafletle kirlettim gözümü, sana layık olmadım. Allah Resulü, ama Allah'ın rahmeti senin günahından büyüktür. Salebe'nin o gece rahatsızlığı arttı. Efendimiz ziyarete geldi. Salebe başını çekti. Ya Resulallah, bu baş haramla kirlendi. Allah Resulü, bir isteğin var mı? Salebe, Rabbimin beni affetmesini isterim. Son bir nefesle Allahu Ekber dedi ve Hakk'a yürüdü. Cenazesi hazırlandığında Resulullah namazını bizzat kıldırdı. Salebe'nin pişmanlığı, gözünü haramdan sakınışı, peygamberine duyduğu mahcubiyet bizim için yaşayan bir öğüttür. Şayet gözümüz haramda, kulağımız gaflette ise Allah'ın rahmeti hala bize açıktır. Tıpkı Salebe gibi. Bir adım bizden, gerisi Rabbimizdendir.